Evet, merhabalar. Bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, yine bir akşam saat dokuz, saat yirmi birde yine bir canlı yayındayız. Bugün akşam milletvekili hayali kuranlara, milletvekili olmak isteyenlere kısaca nacizane küçük tavsiyelerimiz olacak. Tabii iki bin yirmi üç seçimlerine işte altı oradan bir buradan yedi ay kaldı. on dört Mayıs konuşuluyor. Eğer öyle olursa da işte beş altı aylık bir süre kaldı. E, siyaset hızla akıyor. E, tabii biz yerelden yayın yapıyoruz Tekirdağ Çorlu'dan. E, hani e, bu sosyal medyada paylaştığım zaman bir iki e, azıcık tecrübeli diyelim siyasetçiler aradılar. Sağ olsunlar. Onlar da hem izleyeceğiz dediler hem de e, hayaller ha, e, Ankara, e, işte gerçekler Tekirdağ, Çorlu gibi böyle espriler var. Birazcık daha tecrübeli olanlar tabii, e, yani şimdi hemen şuradan başlayayım. Yani sen kim oluyorsun diyenler de olacaktır. E, çünkü interaktif ve e, bütün dünyaya e, internet üzerinden bir türlü yayın yapıyoruz bir şekilde. E, valla ben e, işte yarım yüzyılı geride devirdim, geride bıraktım. E, bu demek oluyor ki elli elli beş yaşlarında işte yerelde e, emekli devlet memuru ve yerelde yaklaşık da on beş yıldır tarım basın kartı sahibi bir gazeteciyim. Siyasetle ilgileniyorum ağırlıkla ve e, çoğunlukla da e, işte milletvekilleri, belediye başkanları, meclis üyeleri, meclisler, e, ilçe başkanları, il başkanları hemen hemen on üç on dört yıldır aktif siyasetin içindeyim. Azıcık tecrübem var. Sağ olsunlar zaman zaman benim fikirlerime de yerelde başvuruyorlar. Sen nasıl düşünüyorsun diyenler çoğunlukla. Bu süreçte de çok yaşadıklarım var. Yani zaman zaman da tabii belki böyle gülerek anlatacağım, tebessüm ederek anlatacağım. Lütfen yanlış anlamayın. Tabii bu yayını gerçekleştirmemizde her zamanki gibi sponsorlarımız var. Biraz ben onlardan bahsedeyim ve ondan sonra konuya girelim. İki tane sponsorumuz var yayını yapmamızda bize destek olan. Bir tanesi Renkli Fuarcılık. Çorlu'da yaklaşık on sekiz yıldır hizmet veriyor ve önümüzdeki aylarda tabii altı şehirde on iki fuar yapıyor yıl boyunca. Önümüzdeki iki fuarı var. Kırklareli'nde on beş on sekiz Aralık'ta bir tarım fuarı ve Çorlu'da ikinci Doğada Yaşam Fuarı Mayıs ayının on altısında, yani belki de seçimlerin olduğu gün ya da hafta Renkli Fuarcılık Çorlu'da Karavan Tiny House Fuarı yapacak. İkinci sponsorumuz da Pera Eğitim Akademisi. O da Çorlu'da iki bin sekizden bu zamana kadar yabancı dil ve kişisel gelişim konusunda güzel eğitimler veriyor. Ben her iki sponsoruma da teşekkür ediyorum.
Bize bu yayını gerçekleştirmemizde destek oldukları için hem Pera Eğitim Akademisi'ne hem de Renkli Fuarcılığa bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi konuya dönür, dönersek milletvekili olma hayali kuranlara nacizane tavsiye dedim. Nacizane küçük, işte önemsiz e, tavsiyelerde aklımızın nerede, dilimizin döndüğü kadarıyla e, milletvekili olma yolunda hayal kuranlara birkaç tavsiyemiz olacak. Bunu neden e, şimdi böyle bir ihtiyaç duydum? Gerçekten siyasi kulisleri takip ettiğimizde e, o kadar şey var ki yani abi kesin ikinci sıra, işte Ankara'dan söz aldım, işte genel başkan yardımcısının söz aldım, e, şununla görüştüm, bununla görüştüm. Böyle yani bakıyoruz tecrübelerimize istinaden yani olma ihtimali çok düşük kişiler dahi böyle bir milletvekili hayaline kapıldı şu anda. Bu her, hemen hemen her seçimde oluyor. Belediye başkanı seçimde de oluyor. Kesin benim adım geliyor diyen çok siyasetçiyle karşılaştık. Tabii sonuç bir hayal kırıklığı yaşayanları da çok gördük. Şöyle ben bu yayını hazırlanmadan ya da yayını yapmadan önce epey bir hazırlandım. İşte milletvekili olma şartları, kimler milletvekili olur, kimler olamaz. Tabii bunun bazı koşulları var. İlk önce onlara bakmak lazım. Anayasanın yetmiş altıncı maddesi ve iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı Milletvekilleri Seçim Kanunu var. Orada milletvekili olma şartları ve olamayacaklar sıralanmış. Kısaca işte on sekiz yaşını dolduran her vatandaş milletvekili olabilir diyor ama onun yanında askerliğini yapmış olması gerekir diyor. Onu da tam anlayamadım nasıl oluyor erkekler için özellikle on sekiz yaşını tamamlamış, on dokuz yaşından gün alan milletvekili oluyor ama askerliği nasıl tamamlayacak? O da ayrı bir konu. Tabii işte bir yıl ceza almamış olmak, işte teröre bulaşmamış olmak gibi kısıtlayıcı şeyler var. En önemlisi ilkokul mezunu. Yani onun da artık düzenlenmesi lazım. Yani en azından bir üniversite mezunu, milletvekillerimizin bir üniversite mezunu şartı konması gerekir bana göre. Bilmiyorum. İlkokul mezunu olsa yeterli diyor. E, tabii bunun yanında kimler milletvekili olmak istiyor? Az çok o konuda e, konuşmak istiyorum. E, hayaller var, gerçekler var. Onları e, birazdan konuşacağız. Hayaller nasıl hayal kuruyor? Gerçekler neler? Onları e, anlatmamız gerekiyor. Tabii dikkat edilmesi gereken konular. E, şimdiden niyetlenenlerin e, yapması gerekenler. Bunları kısaca de, değerlendireceğim. Aklımın nerede, dilimin döndüğü kadarıyla. Peki neden milletvekili olunmak isteniyor? Bunun birçok maddesi var. Şöyle ben kısaca e, notlarımı aldım. E, işte milletvekili maaşı tabii, e, sosyal hakları. E, baktım internetten elli altı bin lira maaş alıyorlar şu anda milletvekilleri. elli altı bin T L. E, emeklileri de otuz yedi bin lira. Yani işte e, Geçen sene Haziran e, ayında herhalde bir artış olmuş. on sekiz bin liradan otuz yedi bin liraya çıkmış. E, bunun da Cumhurbaşkanı'nın maaşına endeksli e, belirleniyor kanun gereği. Cumhurbaşkanı'nın maaşı da yüz bin lira civarında, yüz bin, yüz yetmiş lira mı öyle bir şey. E, onun işte yüzde kırkı kadar milletvekili alıyor. Emekli Cumhurbaşkanı'nın da işte yüzde kırk beşi kadar bir endeks belirlenmiş ve şu anda milletvekilleri elli altı bin lira. İyi maaş tabii. E, onun da bir yaş sınırı var. E, şöyle gene araştırdım. E, iki bin üç yüz altmış dört tane emekli milletvekili var şu anda. iki bin üç yüz altmış dört tane. doksan beşi şu anda maaş alamıyor. Yaşları daha genç. Çünkü e, sade iki yıl yanılmıyorsam yirmi dört ay milletvekilliği mecliste görev yaparsanız emeklilik hakkını dolduruyorsunuz. E, şu anda beş yüz seksen iki milletvekili var. E, altı yüzden demek ki e, işte istifa edenler ya da vefat edenler var. E, yani şu anda mevcut milletvekillerinde yüz seksen ikisi ayrıca emekli maaşı alıyor. E, herhangi bir kamu kurumundan emekli ise o maaşını alıyor. Onun yanında da milletvekili maaşını alıyor. Tabii ki sorduğumuzda yetmiyor e, milletvekili maaşları e, mevcut milletvekillerinin giderlerine yetmediğini de e, zaman zaman duyuyoruz. Şöyle e, yorumları da kontrol edeyim. Tabii bu konularda tek başıma yönettiğim için hem e, ses hem yorum varsa eğer e, bunları da e, değerlendirelim. E, özellikle yorumları okumak istiyorum. İnteraktif bir yayın yapalım. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? O da çok önemli. Milletvekili neden olunmak isteniyor dedik. Tabii e, maaşının yanı sıra e, işte e, kamuda yükselmek isteyenler mesela bunlardan bir tanesi. E neden? Eğer işte örnek veriyorum öğretmensiniz, müdür olmak istiyorsunuz, müdürsünüz, e, ilçe, il müdürü olmak istiyorsunuz, ilçe müdürü olmak istiyorsunuz ya da başka bir kamu kurumunda işte ne bileyim ben maliyede e, memursunuz, nüfus müdürlüğünde memursunuz, müdürsünüz. E, yükselmek için özellikle bugün iktidar partisinden, AK Parti'den milletvekili adayı, aday adayı olursanız e, önümüzdeki süreçte il müdürü e, olma ihtimaliniz yüksek. Bunları görüyoruz çünkü. E, bunun yanında e, tabii e, milletvekili olmak e, hayali, işte ben çok e, çalıştım, e, yıllardır partide uğraşıyorum. Artık benim e, bu e, milletvekili adaylığı benim hakkım diyenler çok var. E, mevcut milletvekilleri var. E, onlar tabii e, yani bir görev süresi olmadığı için üç dönemdir, dört dönemdir milletvekili e, yapıp da e, devam edenler var, etmek isteyenler var. Şöyle e, gene notlarıma bakıyorum. E, tabii etrafında çok gaz verenler var. E, onlara değineceğiz. Yani senin hakkın, hadi yürü. E, Bu buradan çıkar elde edenler var. E, onlara şahit oluyoruz. İşte Ankara'da tanıdıklarım var. E, senin hakkın, e, işte genel başkan yardımcısını tanıyorum, genel başkanı tanıyorum, seni onunla görüştürürüm, bununla görüştürürüm. Bu süreçte bunlar çok yaşanıyor. Dolayısıyla zaman zaman işte bu tür gaza gelenler ağırlıkla kesin benim hakkım diyor ve hatta ya olmayabilir dediğimizde de ya sen ne biçim konuşuyorsun diyor. Sanki kendisine hakaret etmişçesine bunları <laughs> maalesef yaşadık. Tabii kişisel reklamını yapmak isteyenler var. Bunlar ayrı bir kesim, milletvekili olmak için işte yani gözlemlediğimiz kadarıyla avukatlar, doktorlar, işte müteahhitler, hani normalde normal süreçte bazı mesleklerde reklam yasağı varken milletvekilliği aday adaylığı sürecince işte o otuz günlük, kırk günlük, elli günlük güçlü reklam yaparaktan e, yerelde kendini duyurup e, bir şekilde kişisel reklamını yapmak isteyenler var. Doğru, yani oluyor bunlar. E, tabii partiye destek olmak için e, milletvekili adayı çıkanlar var. İşte özellikle iktidar partisi, ana muhalefet partisi. E, burada milletvekili e, aday adayı sayısı ne kadar fazla olursa e, partinin de e, gücü o oranda artmış gözüküyor. Dolayısıyla e, ben de e, çıkayım diyenler var. E, şöyle notlarıma bakıyorum. Partinin gücünü kullanarak, özellikle iktidar partisinin gücünü kullanaraktan kamu otoritesi üzerinde söz sahibi olmak isteyenler var şu anda. Yani milletvekili adayı olursa adaylık sonrasında, örnek veriyorum iş adamıysa bir yere gittiğinde işte aday adayıydım, partililerle beraberdim, il başkanıyla beraberdim diyerekten çeşitli işte sosyal güvenlik kurumu müdürleri, ne bileyim vergi müdürleri, bu gibi E, maalesef bunlar gerçek, yaşıyoruz yani. Bunların üzerinde emniyet olsun, jandarma olsun. Yani e, bir iş adamının günlük hayatında karşılaşa, karşılaşabileceği e, kurum müdürleri üzerinde bir siyasi baskı kurmak amacıyla e, aday olmak isteyenler var. E, şöyle e, gene bakıyorum. Memuriyette yükselmek isteyenleri e, söylemiştik. E, bir yerde bir kamu kurumunda memur olup da daha üst kademelere gelmek, işte il müdürü, ilçe müdürü olmak için de milletvekili aday adayı, adaylığı olmak isteyenler var. Tabii dokunulmazlık zırhı var. Dokunulmazlık zırhından faydalanmak isteyenler var. Varsa geçmişinde herhangi bir suç, tabii bir yıldan az ama hani suç işlemiş, daha cezası kesinleşmemiş. İşte acaba oraya seçilirsek dokunulmazlık zırhından nasıl faydalanabiliriz gibi düşünenler var. Yani çok e, çeşitte e, milletvekili e, olma hayali kuranlar var. E, tabii güçlü adaylar var gerçekten, e, hak edenler de var. E, bunları da biliyoruz. Yani işte il başkanları, ilçe başkanları, partilerin e, durumuna göre işte gençlik kollarından gelip ilçe başkanlığı yapmış uzun yıllardır emek sarf edenler var. E, var da var. Yani işte arkamda on bin kişi var diyen diyenler var. İşte bizim yaşadığımız coğrafya e, Tekirdağ'dayız, Tekirdağ Çorlu'dayız. İşte birinci sıra Tekirdağ'dan olursa ikinci sıra Çorlu'dan olsun, işte üçte Çerkezköy'den olsun. Böyle coğrafi konumlandırma yapıp da kendini oraya layık görenler var. Dediğim gibi var da var bu süreçte e, yanılmıyorsam e, geçen sene ellinin üzerindeydi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Tekirdağ'daki milletvekili aday adayı. E, Cumhuriyet Halk Partisi de gene on beş yirmilerdeydi. E, tabii yeni kurulan partiler var. E, İyi Parti şu anda oradan e, milletvekili aday adayı olmak isteyenler var. E, dolayısıyla e, çok sayıda e, kişi, siyasetçi ben de e, milletvekili olurum deyip e, işte bir şekilde e, adaylığını açıklayanlar, e, Ankara'ya gidenler, gelenler. Benim gelmek istediğim nokta tabii bu süreçte dedim ya, nacizane tavsiyemiz özellikle sosyal medyalarını hemen güncellemeleri gerekiyor. Milletvekili aday adayı olmak isteyenler. Yani duyuyoruz, evet tamam güzel, işte abi bir basın açıklaması bir şey yapacağız. E bakıyor sosyal medyasına bir tane vesikalık fotoğrafı yok. Yani öncelikle sosyal medyasındaki kişisel fotoğraflarını, paylaşımlarını muhakkak bir güncellemesi, temizlemesi gerekiyor. Ee, en acil şu anda e, biliyorsunuz sosyal medyadan e, takip ediliyor ilk etapta. E, daha adı geçer geçmez hemen bir bakılıyor sosyal medyasında bu kimdir, nerelidir, işte neyi sever, ne yer, ne içer. E, dolayısıyla e, böyle bir şey düşünenler hangi amaçla olursa olsun, az önce saydığım amaçları söyledim. E, partiye destek vermek isteyenler, kişisel reklam yapmak isteyenler, işte partinin gücünü kullanmak isteyenler, memuriyette yükselmek isteyenler, hangi amaçla olursa olsun azıcık niyetleniyorlarsa öncelikle lütfen şu sosyal medyadaki en büyük bir gazeteci olaraktan, yani bir haber yapacağız, bir fotoğrafı lazım. Yani bir şöyle takım elbiseli partisinin rozetiyle şöyle bir fotoğrafçı da yalnız cep telefonuyla çekilmiş fotoğraf değil, öncelikle bir fotoğrafçıya gitmek gerekiyor takım elbiseyle çeşitli açılardan bir fotoğraf çektirmek gerekiyor. Sosyal medyanın tabii bazı sınırlamaları var. Özellikle AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin internet sitelerine girerseniz onların kurumsal sayfaları var. Öyle bir sosyal medya sayfası açmak gerekiyor. Yani Twitter'da nasıl olacak, Facebook'ta nasıl olacak, Instagram'da nasıl olacak, e, sosyal medya sayfanızdaki partinin logoları nasıl olacak, e, özgeçmişiniz nasıl olacak? Yani Azıcık niyetleniyorsanız, hani diyorum ya nacizane tavsiyeler, e, lütfen bunlara dikkat edin. E, tabii e, giyim, kuşam, yani e, tabii bu artık aday olduktan sonra e, bazı şeyler, e, bunun işte diksiyonu, konuşması, e, hal ve hareketler, e, yaklaşık ben şimdi internette de baktım elli maddelik tavsiyeler var, otuz maddelik tavsiyeler var. Ama e, oraya gelmeden önce e, sosyal medyadaki geçmiş fotoğrafların, e, yani örnek veriyorum işte Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adayı olacaksanız ona göre, Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olacaksanız ona göre, AK Parti'den aday adayı olacaksanız, yani örnek veriyorum alkollü fotoğrafınızın olmaması lazım. Yani e, tabii en önemli noktalardan biriniz, birisi de yani background, geçmişte e, varsa e, böyle daha önce yayınlanmış e, işte partinin genel merkezleri tarafından partinin dünya görüşüne ters düşen işte çeşitli fotoğraflar, ne bileyim e, ilişkiler, yani yarın öbür gün bir kasetiniz çıkacaksa onlara şimdiden daha hiç şeye gerek yok. E, partileri de yormayın. Çünkü bunları da çok e, gördük, yaşadık. E, işte son dakika tamam, ikinci sıra, birinci sıra e, ama maalesef herkes birbirinin aleyhinde çalışıyor. E, siyaset insan kazanma ve insan satma sanatı. E, bu bir gerçek. Yani e, bir taraftan insan kazanmanız gerekiyor, bir taraftan da rakiplerinizi satmanız gerekiyor. E, herkes birbirini çiğneyerek milletvekili e, adayı oluyor. Sıralama değişiyor. E, işte rakibinizin daha önceden elinizde herhangi bir fotoğrafı, örnek veriyorum içki içerken ne bileyim e, uygunsuz bir fotoğrafı varsa bunlar genel merkezlere anında gönderiliyor. Dosya halinde gönderiliyor. İşte ne bileyim rüşvet, herhangi bir terör eylemine karışma, işte partinin dünya görüşüne ters bir fotoğraflar varsa bunların da öngörü yaparak bazı işlere niyetlenmek gerekiyor. Tabii esas konu, yani bunlar teferruatlar, esas konu milletvekili olmak için arkamda on bin kişi var. İşte Çorlu'da ya da Tekirdağ'da ya da İstanbul'da, Avcılar'da neyse, Ağrı'da, Diyarbakır'da fark etmiyor. Ve işte ben çok seviliyorum, kesin benim. Böyle bir şey yok. Her ne kadar adı milletvekili olsa da milletvekili değil şu andaki sistem. Genel başkanın vekili, hani adı milletin vekili olsa da hiçbir zaman milletin vekili son iki seçimdir ve bu, bu önümüzdeki seçimlerde milletin vekili olmuyor. Genel merkez belirliyor. O yüzden genel başkanın ya da genel başkan yardımcılarının Ankara'da çok sağlam adamı olmanız gerekiyor. Tabiri caizse asker olmanız gerekiyor. Sıkı bir asker. Yani e, Ankara'da e, genel başkanın, genel başkan yardımcılarının işte damadı, işte ne bileyim uzaktan akrabası, bunlar birinci sırada. E, davaya sıkı sıkıya sarılmış olmak gerekiyor. Ankara'da tanınmış olmak gerekiyor.
E, dediğim gibi şey gibi düşünüyorum ben bunu. Bir bayilik gibi, yani e, işte Türkiye çapında e, nasıl söyleyeyim satış ağı olan mesela Arçelik, işte ne bileyim Beko ya da ne bileyim otomobil bayisi Opel, işte Volkswagen. Yani bunun bayiliğini almak gibi bir şey şu anda milletvekili. Yani siz e, Ankara'ya gidip e, genel merkezden Tekirdağ bayiliğini alacaksınız. Ne bileyim işte İstanbul bayiliğini alacaksınız. Dolayısıyla e, o bayiler e, hangi şartlarla ortaya çıkıyorsa, işte ne diyorsunuz? İşte benim şu kadar cirom var, şu kadar şeyim var. Tabii o şehirde zaten e, o e, markanın bayisi varsa yeni bir bayilik vermiyorlar. <laughs> Şuraya geleceğim. Zaten e, mevcut milletvekillerinde herhangi bir sıkıntı yoksa, hele bu iki bin yirmi üç seçimlerinde hem işte AK Parti, hem Cumhuriyet Halk Partisi, hem İyi Parti, yani genel başkanların e, çok da umrunda değil, genel merkezlerin çok da umrunda değil. O yüzden fazla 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 heveslenmeyin, fazla e, gaza gelmeyin. Nacizane bunlar benim e, tecrübelerim, gördüklerim. Tabi bu süreçte ne içiliyorsa, ne koklanıyorsa e, öyle bir havaya giriliyor ki özellikle e, milletvekili aday adaylarının ya da kendini kesin ben olurum diyenlerin yanındaki ekibin vermiş olduğu e, o ortamdaki artık ne koklanıyorsa kesin, e, bunun belediye başkanlığı seçimlerinde de yaşadık. E, kesin ben geliyorum, ikinci sırayım. Yani bakıyorsun, yani zaten bir iki üç dolu. Yani sen nasıl iki olacaksın dediğimiz zaman diyorlar ki ya hakaret mi ediyorsun bize abi, öyle şey mi olur ya, ne biçim konuşuyorsun? Bunları duydum, gerçekten kulaklarımla duydum. Ee, şöyle arada bir yorumlara da bakayım da eğer yorum varsa bu konuda onları da değerlendirmek istiyorum. Kanalımıza lütfen abone olun ee, ve e, paylaşırsanız bize güç katmış olursunuz. Yani dediğim gibi Ankara'da e, maalesef yani işte hayaller Paris ama gerçekler Türkiye. E, işte burası Norveç, Finlandiya değil, Türkiye olduğu için ve e, geldiğimiz demokrasi ortamında da siz e, Ankara'daki bir e, genel e, başkanın, genel merkezin e, şehir, yaşadığınız şehirdeki bayiliğini almanız lazım. Mevcut bayiler varsa da değiştirmiyorlar. Yani mevcut bayilerde sıkıntı yoksa, e, genel merkezin e, siyasi politikalarına sıkı sıkına sıkı sıkıya bağlıysa e, yereldeki milletvekili, yani e, konuşmalarının e, işte dört cümlesinden bir tanesi yaşasın genel başkanımız, genel başkanımız böyle, partimiz böyle diyorsa tamam, o, o milletvekilinin değişme ihtimali çok zor zaten. Yani herhangi bir e, hakkında soruşturma yoksa, usulsüzlük yoksa, şey yok. Niye değiştirsin ki genel başkan, genel merkez durup dururken niye milletvekilini işte örnek veriyorum Ercan'ı alalım da Ahmet'i koyalım niye desin? Zaten devam ediyor. Ee, ve şu anda genel başkanların, genel merkezlerin e, sıkıntısı ya da gerçek şu. Ya zaten genel başkana şu anda insanlar oy veriyor. Milletvekiline oy vermiyor. Yani milletvekili e, çok sevdiğimiz, isim vermek istemiyorum da işte Ahmet olsa etkileyeceği sayı bin kişi. Bin bir olmaz. E, çok kötü, hiç tanınmamış, alakası olmayan bir kişiyi koysanız, örnek veriyorum işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden, etkileyeceği oy hiç tanınmamış kişinin eksi bin yapar. Yani e, dolayısıyla çok fazla havaya girmeye gerek yok. E, araya adamlar koyup da e, paralarınızı kaptırmanıza gerek yok. E, ha ben sadece reklam yapacağım, e, kendimi tanıtacağım, işte partime destek olacağım, önümüzdeki e, seçimlere hazırlanacağım diyorsanız o başka. Ama ben kesin ikinci sırayım. İşte e, çok çalıştım, işte şu kadar tanınıyorum, bu kadar seviliyorum. Genel merkezlerin çok umurunda değil. Yine e, yayına girmeden önce baktım, dokuz yüz yetmiş sekiz diye yanılmıyorsam e, il var. seksen, şey, seksen bir il var, dokuz yüz yetmiş sekiz ilçe var. Yani ortalama e, bin civarında e, seçim bölgesi mi diyeyim, il ilçe var. Sizin bulunduğunuz ilçe, örnek veriyorum bizim için Çorlu. Çorlu'da alemi cihan olsanız genel merkezdeki e, sıralamanız binde bir. Yani sizin gibi bin tane daha ilçe var. E, dolayısıyla altı yüz tane milletvekili e, sıralaması yapılacak. E, altı yüzde birsiniz. E, Tekirdağ için sekiz tane örnek veriyorum her seçim bölgesi için. Yani e, sekizde birsiniz. Dolayısıyla çok fazla e, havaya girip çok fazla e, özellikle çoluğunuzdan çocuğunuzdan zaman ayırıp da e, kendinizi fazla heba etmeyin. Hani şimdi e, hem ben ve işte diğer e, seçim ekonomisinden e, şey bekleyen, e, bu süreçte gelir bekleyen e, birçok sektör şimdi bana kızacak. Yani e, Ercan Bey ne gereği vardı böyle bir yayına, bırak elli aday çıksın, yüz aday çıksın, işte baskı yapalım, reklam yapalım, araba giydirelim, pastanede yemek yedirelim. E, bu bir seçim ekonomisi. Bu e, bizim yaptığımız, şu anda yaptığım e, bilgilendirme, nacizane tavsiye birçoğunun belki önünü kesecektir. Tabii partilere gelir getirme e, meselesi, çünkü onun biliyorsunuz bir aidatı, bir şeyi var, yatırıyorsunuz. E, ilçe örgütleri, ilçe teşkilatları da ya ne gereği vardı, boş ver, işte aday olmak isteyen olsun. E, çünkü ilçeye de para veriyorsunuz. E, dediğim gibi kravatından tut takım elbisesine kadar, arabasına kadar müthiş bir seçim ekonomisi var. E, bu ekonomide özellikle bizi izleyen birçok milletvekili aday adayı da belki vazgeçecek. E, ama ne yapalım, doğruları söylemek bizim görevimiz. E, dolayısıyla e, ben süperim, arkamda on bin oy var, ikinci sıra garanti, e, üçü kabul etmem e, deyip havalara girip de e, Özellikle bu dönemde hem ekonominizi hem zamanınızı da boşa harcamayın. Dikkatli olun, aman dikkat edin. Ee, özellikle duyuyoruz, işte tanıdıklarım var, seni götüreyim, tanıştırayım. Ee, anket yapalım diyenler var. Seni ankette birinci çıkartayım. Yani parti ismi vermek istemiyorum. Ee, tanıdığım anketörler var. Seni işte örnek veriyorum seçim bölgesinde anketlerde birinci çıkartırız. Ee, işte otuz bin liraya, kırk bin liraya <laughs> bunları duyuyoruz ya. Vallahi ilginç, e, nasıl söyleyeyim. E, milletvekili olma yolunda hayal kuranlara nacizane tavsiyemiz e, aman dikkat, e, durum e, sizin size anlatıldığı gibi değil. Bir kez daha altını çiziyorum. Bayilik almak gibi bir olay. Ee, Ankara'ya gideceksiniz. Partinin bayiliğini alacaksınız. Burada milletin vekili olamıyorsunuz. Keşke öyle olsa. Onun olması için e, ön seçimin olması lazım. Üye bazlı milletvekili sıralamasının olması lazım. O başka bir sistem. Onlar geçmişte kaldı. Bir dönem öyleydi. E, dar bölgede ya da işte e, hangi ildeyseniz e, il teşkilatı, il örgütü neyse bir milletvekili sıra, seçim yapıyordu. Üyeler diyordu ki işte birinci sırada Ercan olsun, ikinci sırada Ahmet olsun, üçüncü sırada şu olsun. Öyle değil. Genel merkez belirlediği için e, yayının içinde söyledim ama yeni açanlar için bir kez daha söyleyeyim. Genel merkezde e, kimin adamı varsa o da dediğim gibi sıkıntılı bölgeler için, sıkıntısı olmayan bölgelerde özellikle iki bin yirmi üç seçimlerinde hiç kimse durup dururken e, şeyi e, o şehirde sıkıntı yaratmak istemez. Örnek veriyorum, biz Tekirdağ'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Tekirdağ'da sıralamayı bozup da e, yeniden sıkıntıya girmek istemez. E, AK Parti yine aynı, işte M M, İYİ Parti yine aynı. Çok şeyler hariç. E, dediğim gibi e, milletvekilinin bağlılığında sıkıntı varsa, e, hakkında herhangi bir kanuni işlem varsa onlar hariç, onun haricinde özellikle bu iki bin yirmi üç seçimlerinde sıralamalarda çok bir değişme olmaz e, diyorum. Valla benim söyleyeceklerim bu kadar. Hayali kuranların belki birazcık hayallerini e, bu akşam üzmüş olabilirim. Ama e, bunlar bir gerçek. E, o yüzden e, zamanınızı, paranızı, enerjinizi harcarken aman dikkat edin, e, heba olmasın diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar demeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yayını paylaşırsanız, yorum yaparsanız tabii bunlar da algoritmayı etkiliyor diyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.